Ay veli toplantısı varmış. Ne istiyorlar ki? Sevgili velilerim hoş geldiniz öncelikle. Çocuklarımızın lütfen kıyafetlerine, giyim kuşamlarına, temizliklerine, tırnaklarına, e, defter ciltlemelerine, okula giriş çıkış saatlerine özen gösterelim. Bunun için zaten her akşam beni darlıyorsunuz, bunları anlatıyorum. Esas konuya geliyorum ben yani. Dayanamayacağım. Kısa bitirelim. Okul aidat istiyor.
Aynada baktığım yüze küskünüm mü?
O da var ama o değil. <clears throat> Okul aidat istiyor.
It's my life.
Yok, o da değil.
Ben ödedim hocam, gönderdim.
Ne çok daha rakamı vermedim.
Hocam olsun, ben erkenden göndereyim, okulum canı sağ olsun. Hocam olmaz ama ya, ama olmaz ki yani.
Arkadaşlar sakin. Ama benlik bir durum yok. Ben elçiyim ya. Bakın lütfen arkadaşlar.
Rezalet ya her sene her sene. Böyle, böyle bir rezalet olabilir
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika
Felaket ya gerçekten
mi ya?
lütfen sakin olun.
ya.
Yazıklar olsun ya.
Arkadaşlar fotokopilere zam geldi. Okulun temizlik görevlileri, temizlik parası, ekstra güvenlik. Bakın müdür bey şu anda golfü bırakmakla karşı karşıya gelmiş durumda. Haberiniz var mı?
Aa.
Benlik bir durum yok. Ben elçiyim.
Hocam aidat paraları kalktı dendi bize.
Şöyle bakın kalktım. Bakın oturdum. Yok oldum mu? Hayır. Kalktım. Bu yok olması anlamına gelmiyor. Bir şey söylemedim. Bu rakamı iki taksitte ödeyebiliyorsunuz. Evet, evet, evet.
Onu da ödedim hocam.
Siz ödediniz ya.
Olsun hocam, okulumun canı sağ olsun ya.
Ciltleyebilirsiniz. Sınıf temsilcisiyle halledin, benlik bir durum yok. Tamam. Çocukların da defterlerini ciltleyin. Orayı biliyorsunuz. Tırnaklarını kesin. Tamam. Hadi. Ay Allah korusun. Öğretmeni arayayım. <coughs> Hocam merhaba. <coughs> Şu an çok hastayım. Serum takıldı bana. <coughs> Toplantıya gelemeyeceğim de. Arkadaşlardan öğrenirim ben. Sınıf temsilcisi. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.